Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alim.
Ben İsmail.
Bugün arkadaşlar PES 2021 kapışmanın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Simay'ın kanalını da açıklamaya bırakırım linkini arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz.
BFT stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler.
Evet, maçımız başlıyor.
Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler.
Arda zevkler.
Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız.
Evet, ilk maçı kimin yendiğini söylemeyelim. Videoda izleyebilirsiniz kanka. Oyunun sesini kısalım da spikeri çok duymayalım ve başlıyoruz.
Teknik adamların ilk 11 tercihleri birazdan ekranlarınıza gelecek. Az sonra müthiş maç başlıyor.
Beckham. Beckham hocam.
Suda.
Yakındasın, dibindesin. Faul vermen lazım.
Evet, sürüyor mücadele.
Alın. Alın Neymar'dan Ramos.
Kendini topun gerisinde buldu.
Ramos gönderiyor Neymar'a.
Bu sefer öbür maçımdan daha iyi oynayacağım.
Neymar.
Çünkü 91'lik Muslera'm var.
Devam ediyor atak.
93'ten 91 yaptı Simay.
Neymar.
Evet, şimdi Ronaldo olmadı.
İleriye uzattı topu.
Cristiano de Johnson Aveiro.
Ve bir kontra atak şansı.
Arkadaşlar şimdi abim Haaland'ı da girdirdi tabii.
Maradona.
Takımında Haaland da var, yedekleri de yüzlük.
İlerliyor.
Vieira. Şimdi Messi döndü.
Messi.
Carlos bakkala gitti, çakkala.
Sağdan etkili geldiler. Orta şansı olabilir.
Hadi Messi.
Durduramadı.
Beckenbauer de bir şey yapamadı.
İyi sürükledi orada.
Messi aç ortayı.
Sürdürüyor. Ayak koydu, müsaade etmedi, geçit vermedi.
Aç. Tamam, korner aldık.
Aba gol yedik.
Messi açtı. Şimdi bir kafa.
Bir kafa.
Direkten döndü. Beckham ve gol.
Fırsat.
Aa, direkt. Ronaldinho hayır.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir atak oldu.
Şurada direkten döndü. Sonra David Beckham kontrol etti. Vurdu köşeye, direkten döndü. Bu arada arkadaşlar çok az bir şey kuş sesi geliyor olabilir. Hadi Simon yine. Yani kusura bakmayın. Kuş az geliyor zaten. Ramos, Ramos.
Dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz.
Ronaldo gönderdi Messi.
Yavaşça öne bıraktı. Ara pası düşüncesi.
Messi, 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 Messi hocam.
Süratli tehlikeli atak.
Faul olmaz kardeş.
Ah.
Ronaldinho.
Şaplak City ağlatmaya, yenmeye geldik.
Ben yenersem 3-3 mü olacak?
Sert aldı topu.
Puanımız. Nereye atıyorum bilerek?
Arkadaşlar ben yorumlara bir şey yazdım.
Taç atışı kullanılacak.
Ona lütfen bakar mısınız?
Önceki videoya diye.
Evet. Birinci yaptığımızda.
Hayır. Nereye atıyorsunuz? Klavyeden oynadım biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Topla ilerliyor.
Önceki videoyu da söylemiştim.
Kritik bir zamanlamayla kesti topu.
Ve Neymar.
Neymar.
Neymar. Gökkuşağını yaptı Neymar. Neymar. Ronaldinho. Beckham. Beckham Ronaldinho'yu geçemedi. Önceki videoda arkadaşlar başlık golü atmıştık.
İleriye uzattı topu.
Fernando Muslera ile ve maçın adamı seçilmişti.
Cafu.
Vieira. Vieira bıraktı.
Doğrudan en geriye oynadılar.
Messi kırdı Ronaldinho'nun bacağını. Verdi ama olmadı. Maldini.
İleriye oynadı.
Bir pas. Ronaldo. Ronaldo pası verdi orada.
Ona doğru bir pas.
Neymar açtı.
Bir ortada. Bir kafa.
Ronaldo Muslera. 91 yapınca cidden daha iyi kurtarıyor Muslera.
Vieira. Devam ediyor atak. Şimdi kontra atak.
Ben size demedim mi? Bu Muslera 91'de daha iyi.
İlerliyor.
Ama benim Muslera'm 93. O nasıl olacak? Ronaldinho.
Messi.
Messi. Verdi Cafu. Cafu. Cafu.
Ortaya açtı.
Cafu.
İyi ilerliyor.
Ya Muslera'nın üstüne atma ya.
Kalecinin kontrolünde top. İleriye uzattı topu.
Ben inşallah ben yenerim maçın adamına
İyi karşılıyor orada.
Maldini.
bakmak için.
Maldini uzun gönderiyor Ronaldo.
Uzun top.
Ronaldo indirdi. Neymar bıraktı. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Muslera için rahat bir top.
Kaleci kalesinde güven veriyor.
Cristiano de Johnson Aveiro.
Karşı atak başlıyor.
Arkadaşlar Muslera'mın bu sefer numarası 1.
Cafu.
Benimki 25.
Öbüründe 31'di. Ben sevmedim. 1 yaptım.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Oradan denedi.
Ronaldo plase tokatçı Muslera.
Gördün mü benim Muslera'm 91'de daha 93'lük olsa yemişti şu an.
Tokatçı Muslera. Hocam onu atmadım. Helal.
Kaldırdı kafasını, orta şansı doğabilir.
Hocam offside yok.
Müthiş yükseldi.
Ronaldo.
Gol getirmiyor.
Öbürü gibi gol atamadın Ronaldo.
Öbürünü de şikeden attıydı Muslera'ya.
<laughs> 3-3 yapmak istiyorum bu puanı.
Topun geçmesine izin vermiyor.
Messi hayır. Cafu.
Aa, ne güzel ara pas atmıştım.
Vieira.
Vieira. Bıraktı Ronaldinho.
Pas istediği gibi gitmiyor.
Ronaldinho Maradona. Maldini. Verdi. Carlos da verdi. Beckham yetiş. Verdi Beckham.
David Beckham.
Ronaldo. Ronaldo bıraktı.
Bir pas sağ kanada.
Messi. Messi. Ronaldo içe geçmesini bekledi.
İyi iş çıkardı orada.
Abi sus.
Geçti Carlos'u. Bir kafa.
Şimdi yaptı ortayı.
Olmadı.
Şutun şiddeti Ayarlayamadı. Top dışarıda.
Ya Messi çalımladı açtı, Ronaldo vuramadı be. İndir Ramos. Ramos ne yaptın ya? Hayır, Ramos defansta değil. Aa, Beckham var.
İleri oynadı. Karşı atak şansı.
Neymar. Ronaldinho. Gol geldi.
Topla buluştu. Çerçeveyi gördü.
Gol geldi de hocam.
Arkadaşlar bu
Evet, hakem uyarı tespit etti orada.
Faul.
videoya abim için like gelsin.
Hakem net bir dille uyardı. Bu son uyarısı olabilir.
David Beckham.
Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor.
David Beckham nasıl çarptı?
Beckham. Kaleye doğru.
Beckham Muslera.
Kaleci önünde.
Hocam. Ronaldinho, Ronaldinho.
Güzel hareketler. Ronaldinho.
Ronaldinho. Faul, free kick.
Ve gol, serbest vuruş kullanılacak.
Gördün mü benim Muslera'm şimdi gol yiyecek.
<laughs> Şimdi gol diyor.
İlk yarının belki de son pozisyonu olabilir bu.
Aga şu Vieira'nın boyuna bak ya.
İyi bir fırsat.
Oha, bir ara kapkara boylu.
Beckham.
Aa!
Dışarı attım.
Bir anda kale vuruşunda ama topsuz kaldı.
Çok dönderdi. Niye o kadar da şey yaptıydım? Aga Beckham niye o kadar döndürüyorsun be abi?
Çünkü biraz klavyeden atmak zor.
Aga. Ya olsun, klavyeden Muslera ile attık ya. Maldini.
Vieira.
Vieira.
Karşı atak olabilir şimdi.
Ronaldo olmadı. Vieira.
Arkadaşlar lütfen beni tutun bakın.
Vieira. Hayır Vieira. Şutu yok daha şap şap City'nin.
Sizler için.
Şap şap.
Ama full ben hata yapıyorum.
<laughs> Sen mi atak yapıyorsun?
Ve ilk 45 dakika sona eriyor değerli futbol severler.
Arkadaşlar istatistiğe bakın, bir de full ben atak yapıyorum diyor ya.
Bir mola veriyoruz değerli futbol severler. Evet, ilk yarıda gol yok.
Başla bakalım.
0-0'lık eşitlik var.
Bu sefer gol atamadım.
İkinci yarıda takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecekler mi?
Ha, gol atamadı.
Hep birlikte izleyip göreceğiz.
O zaman Sima ilk yarı böyleydi.
Evet, kaldığı yerden devam ediyorlar.
Beckham, Ramos diyecektim ama Beckham.
İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı ve ikinci yarı başladı.
Carlos ver. Helal Carlos. Helal Carlos'um. Bırak havadan. Ronaldo'dan.
Ronaldinho.
Ronaldinho'ya kaydı da orada.
Oo!
Avantaja bıraktı hakem.
Maradona.
Ya ne avantajı ya.
Neymar. Top sende kaldı da ondan sonra. Muslera ile Ramos.
Kalecinin hakimiyetinde top.
Orada kaptırabilirdi.
En sonunda Muslera'na kaydım.
Messi. Messi. Çalımladı gidiyor. Messi. Açtı.
Orta alana doğru oynadı.
Kafa olmadı.
Müdahale geldi, korner.
Arkadaşlar gol olmuyor ya.
Bir kafa.
Ronaldo. Muslera'nın üstüne.
İstediği gibi vuramadı topa.
No, ben bakmadan bu ara Muslera tuttu. Ben oynamadım biraz önce, esnedim.
Zaten sen kontrol etmiyorsun ki Muslera'yı.
Aktaramadı pasını.
Hayır işte ben oyuncularımı kontrol etmeden.
Hayır.
Devam ediyor atak. Yeniden atak hazırlığı şimdi. Güzel bir şut.
<laughs> Şşt.
Şutumu ortaya basacaktım yanlışlıkla. Ama <laughs> şuta
Resmen.
Neymar.
basmışım.
Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar.
Neymar koş ya. Neymar ya. Maradona kimmiş?
Son anda
O
İstediğini yapamadı
tuttum.
sırada Maradona.
orada, defans müsaade etmiyor.
Dın dın.
Çekil ya arkadaşlar, hile yaptı. Ekranı gözüktürtmedi.
<laughs> Simay.
Pas etkili.
Klavyeden oynuyorum yani ben. Ya ne yapıyorsunuz? Beckham.
İyi bir müdahale yaptı.
Koş Beckham. Boyu yetmez o cücenin.
Soldan etkili gelişiyor atak.
Çok cüceymiş.
Boşluk arıyor. Kaleye doğru.
Ronaldinho üstüne vurdu ya.
Orada bu ara sen dursaydın ben sana kaydıydım.
İlk kurtarış
Yani bu arada arkadaşlar berabere kalırsak uzatmalarda birimiz yenerse 2 puan almış oluyor.
Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyor iki takım da.
3 puan almamış oluyor.
Penaltılar.
Penaltılarda 1 puan.
Savunma oyuncuları da atağa dahil oldu şimdi.
Penaltılarda koldan atmak daha kolay olduğunu penaltılara bırakmamam lazım benim işi.
Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar.
Bu ara abim de klavyeden en iyi oynayışını yapıyor. Arkadaşlar ben nasıl oynuyorum bir yorumlara yazsanıza.
Ben de kol olsaydı şu an işim bittiydi de.
Maradona.
Carlos Maradona.
Neymar.
Oyuncu değişikliği.
Ben de değiştiriyorum.
Değiştir hemen. Hocam. Haaland girsin. Ronaldo gol atamadı o kadar.
Benim alantım nerede? Heh, orada.
Şimdi Hacimiz de girer. Hacı. George Hacı. Quaresma da girer.
Ben şeyi girdirdim.
Başka kimi girdirsek? Iniesta.
Haaland'ı girdirdim ben.
Iniesta'yı da Beckham yerine girdiriyorum.
Şimdi her zamanki gibi bunu girdiriyoruz.
Yalnız Haaland'ın oradaki resmi sende Japon şu gözüküyor ama normalde yani o değil.
<laughs>
Çünkü kopyaladık. Dolu Haaland var.
Arkadaşlar Arda Güler'i acayip seviyorum ki o yüzden her maçta Arda Güler'i yapıyorum.
Oldu mu değişikliklerim?
Evet. Yani girdiriyorum, yapıyorum ben.
Neymar da hiç çıkarmıyor bu da. Muslera dikti hocam hadi.
İleri oynadı.
Çok kötü dikti Muslera.
İyi karşıladı rakibini.
Şimdi Messi hadi.
Messi.
Bu dakikalarda gol bekliyor Gamer FC taraftarları.
Buluyorlar. Etkili bir atak olabilir.
Şimdi Beckham.
Ama burası senin sahan, sen şeyi alıyorsun.
Beckham. Ne alıyor?
Ve şimdi bir kontra atak gelir mi?
Taraftarlar seni tutuyor.
Deplasman tribünü de var İsmail.
Ronaldinho. İki tarafta kapalı
Beni tutan da ama.
He?
oynuyor şu dakikalarda.
Ama bana ne?
Hocam paslaş.
Bir dahakine benim saham olur.
Tamam. Roberto. Cüce. Oynadı Beckham.
İnşallah penaltılara gideriz. Ben gol atmak bile istemiyorum.
Ama atmayı dene İsmail. Çünkü atamayacaksın ha.
Neymar.
Hayır, ara pası. Ara pası atsaydın ya. Ramos. Ramos.
Maç uzatmalara
Ramos.
Hani sen boy yetmez demiştin ya, al avantaja bıraktım.
kalacak gibi. Çabuk geçtiler orta alanı.
Senin oyunculuğun.
Beckham.
Beckham. Ya ne var o Muslera'nın üstüne atıyorsun ki be.
Kaleci kurtarıyor.
Arkadaşlar görmediniz mi?
Ve hata yapmıyor.
Bak bu Muslera çok güzel.
Lan üstüne vuruyor, üstüne
91.
Ronaldinho.
İsmail. Hayır.
Şut kaleye doğru.
Abo.
Kaleye ama olmadı.
Kötü şut, ağlama. Ağlama ağlama, kötü şut. Hocam değişin artık.
Evet, her iki takım da oyuncu değişikliğine gidiyor.
Haaland, Ronaldo.
Maldini.
Maldini. Carlos. Verdik.
Mbappe.
Mbappe. Mbappe. Hocam Mbappe ya.
Daha iyi aktarabilirdi pası.
Hocam.
Fırsatı kaçırdı.
Vieira. Vieira ile kestik Vieira'nın pasını. Hadi Mbappe.
Devam ediyor atak.
Hocam alamıyoruz ki ya.
Ya ben yarım saat kendimi beyazlı olan sanıyorum.
Ricardo Quaresma.
He he, inandık.
Valla.
Patrick Vieira. Hacı. Haaland.
Şimdi bir kontra atak.
Iniesta'dan Mbappe'ye.
Kanada oynayacak.
Koş Mbappe.
Müthiş bir koşu.
Hızlısın Mbappe. Çek Mbappe. Vur Mbappe. Vur Mbappe.
Faul kararı çıktı.
Ya Mbappe faul mu yaptı ya? Hocam dakika 86. 0-0 olamaz.
Arkadaşlar evet ben alacağım.
Iniesta indiremez ki.
Çok indiremez.
Iniesta diyorum. Bendeki. Hadi Vieira, sen daha uzunsun, helal. Ama rakibe gitti ya Neymar. Da Simay'ın Quaresma'sıyla şeyini sahada göremedik. Arda Güler'ini.
Ricardo Quaresma.
Quaresma. Hacı. Hacı.
Girmediler mi?
Girdiler. Onu da anlamıyor ya.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Hacı hadi. Son dakika. Hayır Arda Güler.
90 dakikanın son düdüğü ama futbol heyecanı devam ediyor.
Ya beleşçiye bak ya. Şuna bak arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ne beleşçisi, bu sefer daha iyi oynadım.
Işıklar ısınmadı. Uzatma devreleri başlıyor.
Böyle bir Muslera görmedim.
Uzatmalar.
Evet, kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından 15'er dakikalık iki uzatma
Ya ne ara başladı?
Hadi Haaland.
devresinde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Al sana Muslera.
Şut şansı.
Al sana Muslera. Al sana Muslera.
Hayır, uzatmalara gittik. Aman penaltı.
Top ağlara gidiyor, gol!
Haaland.
Aradıkları golü buluyorlar.
Ya 2 puan alacağımız kötü oldu ya.
Bütün sevinç var. Tüm takım yine buluyor.
Puanımı düşürttü hep şansa. Çok iyi taktik arkadaşlar Santra'dan.
Güzel bitirdi pozisyonu. Ne söylenebilir Emirhan Hocam golle ilgili?
Haaland Muslera'ya gününü gösterdi. Bu arada arapa şuna basılı tutarak kaleciyi çıkartabiliyordum.
Ne diyorsunuz gole?
Çıkartsam tutardı.
Oyuna girdi, golünü attı.
Adamın bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi.
Çok güzel. Erling Braut Haaland.
Net müdahale istiyor.
Hacı'ya çarptı. Hacı? Hacı baga girdi. Aha. Hacı'yı gördün mü biraz önce Simay?
Ricardo Quaresma.
Hı. Yerde oturarak kaldı.
Neymar.
Hem de ayağını uzatmış, bir değişik kaldı.
İlerliyor.
Hacı.
Ara pas geçmiyor. İleriye uzattı topu.
Benim saham olsa ben bunu yenerim de.
Quaresma.
İyi sürükledi orada.
Roberto Carlos'u çalımladı. Quaresma.
Kolumuz koydu orada rakibi.
Bir Beşiktaşlı olarak Quaresma'ya bu yapılmaz ismi.
Oyuncu orada karar gol.
Bana ne o sendeki Quaresma? Bendeki Quaresma daha iyi.
Ya kim vurur? Hacı ile hiç vurmadık hocam. 99 vuruyor hadi.
Muslera tutar.
Görecek bakalım.
Roberto.
Hadi.
Roberto Carlos.
Hacı. Hacı. George Hacı. Uuu.
Az farkla kaçıyor.
Böyle bir falsa yok. Falso. Ta en Muslera.
Falsa mı?
Falso. Muslera'nın üstüne doğru tuttum. Öyle bir döndü ki top.
Arkadaşlar ben biraz zor görüyorum. Çünkü arkama yaslanıyorum. Abimden de göremiyorum.
He, bahane modon. Ya Vieira boyuna bak, bir de Hacı'nın var.
Ses vermiyor orada.
Evet, Şaplak City bir de iyi oynuyorum dedi.
Andres Iniesta. İlerliyor.
Sadece gol atamadım. Yani öncekinde en azından gol attıydı.
George Hagi. Orta şansı arıyor. Ve şut.
Şaplak City.
Bu gole çok yaklaşmışlardı.
Arkadaşlar size göre bir şey diyeceğim. 93'lük Muslera mı daha iyiydi benim yoksa 91'lik mi?
Kontra atak başlıyor.
Seninki 91'lik ama benim 93'lük Muslera'm hepsinden iyi.
Kaybettiği topu kazanmak istiyor Hristiyan rakibi.
Hacı aldı.
Benimkinden iyi değil.
Haaland.
Karşı atak şansı.
Haaland.
Hata sürdürüyor.
Haaland. Verdi Quaresma.
Ceza sahasına girdi.
Quaresma. Aha Haaland. Ya Muslera'yı. Oo.
Açtım bu sefer.
Muslera.
Müdahale zamanında.
Hayır, nereye atıyorsun? Hayır, ara pas atma. O ara pas atmayı bilmiyor.
Biliyorum üçgen.
<laughs> Orada ara pası atardı.
Onun uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor.
<laughs> Koluma vurdu. Ara pası atsan karşı karşıyaydın.
Biliyorum ki üçgen ara pas atma.
He, aklına gelmiyor. Aklına gelmiyor ki. Hadi. Arkadaşlar şampiyon Gamer FC olacağını herkes biliyor zaten.
Topu kazandı.
Bir de benim kanalıma çekek de sen bir gör.
George Hagi.
Kolumu ağrıttı ve ilk yarısı bitti.
15 dakikalık ilk devre bitti.
İkinci yarıdayız. 2 puan alacağım, o kötü oldu.
Kolunu kırdım.
2 puan almam kötü oldu ya.
Uzatmaların ikinci devresi başlıyor.
Yeneceğimi her türlü biliyorum da.
Müthiş bir mücadele oluyor.
Uy.
Her iki takımın da son
Aha.
Hayır
dakikalarda atak
Hacı.
gol attı, gol attı.
sürüyor.
Hayır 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 hayır
Hacı. Hacı.
Pek büyük
hayır.
Hacı.
fırsat gol şansı.
Verdi.
Muslera, Muslera, Muslera.
Haaland. Hacı bencillik yapmadı.
Ya ben şeyin oyuncusunu
George Hacı.
Gol, gol, gol!
Neyin?
Ya of, ben penaltılara götürmek istiyordum.
Bu gol oldukça
Bilerek gol atmıyordum.
Hacı.
büyük bir sevinç var.
Ha kesin. Hacı verdi Haaland.
2-0.
Bir saniye.
Ne yapacaksın? Yine Muslera'yı mı çıkartacaksın?
Yok, bir daha şey yap.
Hemen bas oyun planını.
Girdir oyna.
Ne yapacaksın?
Yok yok.
Ha? Hemen göster.
Şunu girdireceğim. Oha, ben niye şunları girdiremiyorum?
Girdir onları çünkü çıkardın. Hadi hemen.
Bekle. Nerede o?
Mbappe'yi girdir bence. Neymar yerine hızlı koşar. Sonra Ronaldinho yorulmuş. Onun yerine Beckham'ı alıyorum. Şutları güzel.
Al.
Tamam.
Maldini'yi de alırdım.
Başka alınmıyor. Evet, Simay'ın oyuncuları değişiyor.
Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Görüyorsun Mbappe ve Beckham. Benim Beckham'ım farklı Simay'ınkinden vardı. Hadi bakalım. Başla.
2 oldu.
Ne yapıyor?
En geri oynadı.
Bir taktik deneyeceğim.
Vieira. Devam ediyor atak.
Ya indir Maldini.
Pas yerini buldu.
Cafu.
Sağlam bir müdahale.
Oy çok iyi kayarak ama takipte kaldı.
Sağ boşluğu gördü şimdi.
Hocam Carlos. O Quaresma. Dikin. Haaland ver şu pası ya.
Mücadeleden galip çıktı. Rakibini takip sürüyor orada. Yük geldi ve hakem penaltı noktasını işaret ediyor.
Penaltı.
Penaltı.
Yes!
Gerçekten en
Hocam.
Yes, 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 yes.
gereksiz, en talihsiz bir hareket.
Atma.
Maçı bu penaltıyla heba etmiş olabilir.
Atamayacak ki. Atamayacak ki.
Topu aldı, beyaz noktaya koydu. Müthiş gergin bir an.
Atamayacaksın Simay. Hadi. Ya üstüme vurdu ya.
Setmiyorlar. Fark kapanıyor şimdi.
Gol, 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 gol,
Bir gol daha
Tahmin
gol.
lazım şimdi Pique.
ettiydim ama. O zaman
He he.
Yaptı yine yapacağını.
valla.
Attı golünü yine.
Bir daha yap hele, bir daha atak.
Bir futbol müsabakasında ne görmek isterseniz var bu maçta.
Ya hadi ben beraberlik istiyorum arkadaşlar. Yenmek istemiyorum çünkü ben penaltıları bekliyorum.
İyi kontrol etti.
O zaman bir puan alıyoruz. Oy Iniesta.
Bana ne Allah.
Kesti pası.
Ya Muslera ya. Koyacağım.
Mbappe.
91'lik Muslera'm yese bile bir şey olmaz.
Galibiyet yakın. Oyuncular temkinli.
Çünkü bu daha iyi. Kaç şut tuttu?
Roberto. Oo!
Pozisyon kararı bu.
<laughs> Şuna bak. Aa kavga çıkıyordu herhalde. Hakem koşarak gittiydi. Sen buradan Roberto Carlos'la gol yedin mi?
Yemedim. Arkadaşlar bu ara şey demişti ya, sen buradan Muslera ile gol yedin mi dediydi. Ben de yediydim dediydim.
Sert şut ancak top ağlarla buluşmuyor.
Ama o ben şeyde sanıyorum, gerçek maçta. Yedim ama.
Hadi hadi.
Yoksa frikikten hiç yemedim.
Hocam bitirme, ne olur bitirme hocam.
Hocam bitir.
İleriye uzattı topu.
Düdük geldi,
<laughs>
Ya lan.
kalan oldu.
Hadi bakalım. Frikik atarsan penaltılara gidecek.
Maçın son anlarında izleyeceğiz.
Oo, Beckham atıyor. Tam böyle iyi. Lan öyle iyiydi. Tamam vur böyle. Hadi. Şutu iyi doldurman lazım.
Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum.
Hadi vur hadi. Hey aşağıya doğru vur. Biraz az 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 bastı.
Beckham.
Frikik atmayı bilmiyor.
Kaybetti topu, kazanmak istiyor.
Hayır. Hayır.
Süresi var. Bir şut.
Hayır.
Az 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 bastı.
İşte gol attı.
Frikik atmayı bilmiyor.
Son saniye geldi
Çok
Hayır.
beraberlik golü.
arkadaşlar çok atamadım.
Müthiş bir geri dönüş gerçekten.
Hani diyordu ya bana orada bir şeyler diyordu.
Çok klas ve teknik bir
Hayır.
Ben penaltılara götüreceğim dedim bu maçı.
vuruşla kaleciyi avladı.
Ya benim kötülüğüm ya. Ben ya. Hocam bitirme de şuradan atayım. Bitirme.
Nazar değdi öyle dedin.
Maçın son anı.
Hocam lütfen bitir.
Uzun
Ya
Let's go, let's
dakikalar verdi.
hocam. <laughs>
go.
Şimdi penaltı atışları başlıyor.
Yes.
Penaltılar aga, puan nasıl kaybederim ben bu
Evet,
Ya,
çocuğa
oyuncular artık
çok merak
ya?
oldukça yoruldular bugün.
ediyor.
Birazdan penaltı atışlarına geçiyoruz.
Allah'ım inşallah.
Az sonra büyük heyecan başlıyor değerli izleyiciler.
Ronaldo mu yok? İsmail dua ediyor arkadaşlar.
Oh, ettim bile. Of.
Tamam hadi.
Hayır, kesin yenildim arkadaşlar.
Ya penaltıda ben
Sizin için bak yenmek istiyordum.
Penaltıyı kullanmak için topun başına geldi.
bakmayacağına yemin et tuşlara.
Hayır, yönerge açması yok, ben de açmayacağım.
Yo bakmayacaksın şu tuşlardan.
Vallahi.
Tamam ben de. Hadi bakalım. Kimin Muslera'sı kimin takımı? Haaland, Ronaldo'yu falan çıkarmasaydım be.
İlk penaltı için topun başına geldi. Sakince gerildi ve kaleye bakıyor.
Haaland!
Ortaya vurdu ancak kaleci de kandıramadı
Ya nerede tahmin?
Çünkü benim şut attığımdan tahmin ettim.
hedefçisini. Kaçtı penaltı.
Ya hayır. Tamam. Vur lan. Vur. Baktın değil mi?
Vallahi bakmadım.
Baktı arkadaşlar. Yalan atıyorsun. Vur ya. Ya vur. Ya vur vur.
Ya bekle. Vur.
Yönerge sesleri geliyor. Kesin köşeye atacak. %100. Kesin köşeye atacak.
Köşeye vurdu ve gol oldu.
Ya üstüne atacak sandım ya.
Ha ha ha.
Penaltıda klavyeden oynuyorum ama ben ya.
Beraberlik golü arıyorlar.
Hadi Quaresma lan. Beşiktaş'ın efsanesisin bak. Atamazsan çok kötüsün diyeceğim sana. Hadi. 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 Hadi Quaresma. Helal sana Quaresma. Adamsın Quaresma. Ah, onun Quaresma'sı geliyor. Hadi. Tutacağım.
Ricardo Quaresma listede yer alan ikinci oyuncu.
Hadi vur.
Penaltı atışı için topun başında şimdi.
Hadi hocam alkışlıyoruz. Oraya buraya bir şeyler diyoruz. Hadi hocam. Vur artık. Hocam vuracaksın mı? Hayır ya vallahi üstüme diyecektim. Son anda değiştirdim ya. Ya bir daha ilk kararımı yapacağım vallahi ya.
Bir golle geride sürdürüyor mücadeleyi.
Bakma. Hadi Galatasaray efsanesi. Sen de at.
Top gol oldu.
Helal sana be hacı.
Başarılı bir
Çok korkuyorum penaltılarda ya. Önde şu an.
Şimdi de kaptan geldi topun başına.
Tutmam lazım.
Penaltı.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi ne olur tutayım. Allah'ım ne olur tutayım. Amin. Oo, direkt.
Hayır.
Kötü vurdu, kötü. Yes. Çok iyi.
Dördüncü penaltı için topun başında.
Roberto Carlos. Roberto. Roberto hadi. Hadi Roberto. Aa!
Direğe nişanlıyor.
Direkten döndü.
Sen vurdun mu söylemiyorsun ki, ben senin vurduğunu nereden bileyim?
Ya yönerge açmıyorum ki ya.
Sonraki atışlar bu penaltı vuruşuna bağlı.
Ya arkadaşlar ya. Hayır ya. İnşallah direğe vurur. Amin. Hadi. Hadi Simay.
Ve vuruşu başarılı.
Ya köşeye attı ya.
Yes, öndeyim. Öndeyim, öndeyim arkadaşlar.
Ya hayır ya.
<laughs>
Kader vuruşu diyebiliriz. Kritik penaltı için topun gerisinde.
Bu ben yiyeceğim.
Vurdun mu söyle.
Vurdum.
Direkt. <laughs> Arkadaşlar. Ve ben yendim.
Kazananı penaltılarla belirleyen bu maçları kaybetmek
Arkadaşlar bir puan aldım.
Ya nasıl direkten dön?
etkiler bırakabiliyor.
Klavyeden penaltı atılmıyor ama ya.
Evet, canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler.
Vallahi klavyeden atılmıyor ya.
Yayında ve yapımda emeği geçen
<laughs>
Ya vallahi klavyeden atılmıyor.
Futbol ailesine teşekkür ediyoruz.
Ekmek Kerim çarpsın düzgün
Ağlama.
İlk akşamlar.
Gamer FC
atılmıyor.
Hoşçakalın.
ağlama.
Vallahi arkadaşlar klavyeden atılmıyor. Penaltıların bitmesi için şey yaptı arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Arkadaşlar kafamı
Bay bay.